Madara mı alıyorsun yoksa?
Yo yo Madara almıyorum.
Niye?
Ama karşısına güzel bir şey varsa alayım.
Hashirama Senju.
E, gel bakayım hadi.
Yüzyılın V S'si anasını satayım. Edo Tensei ama benimki.
Benimki de.
Öyle de savaştılar baba.
Ya bunlar sürekli savaşıyor zaten.
Aslında savaş meydanını da başka bir yer seçecektim.
Abi şey ben seçmiyorum ya. Rastgele seçiyorum ya.
Rastgele atıyor. Bu- Bunlara özel. Öyle yapacaktık aslında. Bir, bir dahakine öyle yapalım.
Aynen. Tamam.
Madara kardeşim.
Lan ben sana çocukken nehirde taş atmayı öğretmedim mi he?
<laughs> Bu arada Hashirama Senju daha güçlü.
Tabii ki.
Ay ne yapıyorsun lan?
Biz de öğrendik bir şeyler. Ulan çocukken nehre taş atamayanlar şimdi burada ejderha atar olmuş. Olur.
Bozarım abi. Bozamam abi.
Perfect Susano.
Abi. Hayır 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 hayır. Ah!
Abi adam yumruk ata ata Susan'a döndü. Yani
<laughs> Baba. Hashirama Senju. Reis ya bak tam bir Noldor elfi, ben sana söyleyeyim. Tam bir Noldor elfi.
Hashirama Reis. Ona edecek bir lafımız yok. Sasuke oynayasın varsa al.
Büyük mü? Aldım.
Ha.
Alamadım. Aldım. Myoboku da. Vay. <laughs> Yalnız Amaterasu'mu kolunda hissetmiştin sanki sen ama kol geri dikmişsiniz.
Susanoo'nu hissetmiştim ama geldi geri. Sağ olsunlar.
Ya ben ne yaptım ya? Stratejik bir hata yaptım orada, gördün mü?
Gördüm.
Geldim reis. Geldim Raikage reis.
Ben de geldim.
Aga.
Bunlar hiç hoş hareketler değil.
Tekme.
Ay.
<laughs> Kanka Sasuke güçlü geldi ya bu herife karşı.
Aynen.
Oğlum Sasuke harbiden güçlü ama.
Sasuke güçlü ya.
Herif Kagutsuchi atıyor. Taijutsu da iyi. Chidori atıyor amına koyayım. Daha ne yapsın?
Aynen öyle.
Kimya mühendisi oğlum bu. Her, her türlü element var ya kardeşimde.
Dahi. Her türlü. İşte Kakashi'nin öğrencisi her yerden belli.
Aynen öyle. Kakashi zaten bir Chidori öğretti buna. Sonra pişman oldu öğrettiğine.
Aynen öyle.
Bizim Jutsu'yu aldı nerelere götürdü anasını satayım diyor. Orochimaru al, Itachi alayım. Olur mu?
Hadi bakayım. Akatsuki adamı.
Tamam, Akatsuki alıyorum.
İki saniye süreninden.
Evet aldım.
Hadi.
Ben güçlü oldum ya.
Abi yani Counter'ın.
<laughs> Tam kontransı satayım ya. Nereye lan?
Onu öyle yapmasaydık abim ya.
Bak şimdi bak. Katon. Bir hareket var, onu yapmaya çalışıyorum. Heh.
Abi cover'imi gelmiyor. Yani cover'imi gelmiyor.
Itachi sama bir şeyler anlatıyor da ben anlamıyorum tabi.
Biz zaten Itachi anlayamadık ya. Ya bu ne genjutsu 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 ya.
Abi yapma. Bak beyaz yılan falan oluyorsun. Olma. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil.
Yok abi zaten hani biliyordum böyle olacağını zaten.
Aslında bu lafları Orochimaru'ya da söylemesi gerekirdi bunun.
Aynen öyle.
Bu arada Itachi beş yaşındayken Orochimaru'nun yanına gidip abi ölüm nasıl bir şey diye soruyor.
Orochimaru da şey gibi bir şey mi diyordu ya? Sen bayılmayı ölmek mi sanıyorsun koçum?
<laughs> Aynen öyle diyor. Itachi çok gençmiş oğlum, yirmi bir ya.
Aynen erken gitmiş rahmet.
Doğru olmadı ya. Fatih Terim'in dediği gibi doğru olmadı.
Doğru olmadı. Ya da Dandelion'un dediği gibi düzgün olmadı.
Düzgün. Şimdi kimi alıyoruz?
Şimdi eee, fark etmez abi sen seç ya.
Baba benim Neji oynayasım var ya. Ama rivali kim bilmiyorum.
Neji oynayasım var.
Ha, biliyorum aslında.
Rival'i öldüren Madara mıydı? Ben hatırlayamadım şimdi tam.
Yo oydu da ben Lee'yi Lee'yi düşünmüştüm ben.
Ben de tam onu diyecektim. Gel sana bir gerçek rival çakayım.
Hadi bakayım. Öldüren Obito'ydu bu arada.
Ha Obito'ydu değil mi? Ellerine sağlık. Obito üstad yaptıysa bildiği vardır.
Obito öldürdüğü için kendini suçluyor bu arada şu an.
Abi be.
Kör dövüş anasını satayım. Baba bu ne? Oy.
Kaçamazsın.
Çakram yok çakram. Bana çakra ver. Yakaladım abi. Ya kaytan açsana kardeşim. Niye açmıyorsun kaytanı ya? Kaytan abi.
Aç bakayım sen de.
<laughs> Açamıyorum ben sen. Aha açtım.
Bekleriz abi. Daimon. Ay.
Baba ne yapıyorsun?
Ya yapıyoruz bir şeyler.
<laughs> Oğlum ya kapı açma kapı açmaları çok kötü oğlum ya. Hiçbir şey yapamıyorum karşısında.
Ee,
Kapı açıldı mı direkt yatman lazım. Ölüyorsun.
abi ölü taklidi yapacağım.
Aynen kardeşim, hiç zorlamayalım diyeceğim.
Bak ölü, bak ölü taklidi yapınca Gayı ne diyor? Parmağını bile hareket ettirirsen bitiririm seni diyor.
<laughs>
Ya işte temiz.
Bu kapı açanlar felaket bir şey ya.
Sen Sasuke oynayasın var mı?
Oynayayım baba.
Oyna bakalım bir. Benimki sürpriz olsun.
Tamam. Bugün baktım en iyi Sasuke bu gibi duruyor. Vay. <laughs> Kardeşim ölmek mi istiyorsun ha?
Vallahi kendimi de öldürebilirim İzanagi'yle.
Hadi be.
Ha, Uchiha'ları ben öldürdüm, ne olmuş? Ha? Ben öldürdüm Uchiha'ları, evet.
Uçuyaları sen değil abim öldürdü.
Hayır ben öldürdüm, gel buraya.
Ya yapma be. Hareketimi yapamıyorum.
Şimdi sana birazdan bir şey göstereceğim Sasuke'cim. Kollarımda çok seveceğim bir şey var.
Kanka bayağı dayak yiyorum ben.
Ee, Danzo sana vurur. Hayır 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 hayır. Onu aç.
<laughs>
Yani bu Uchiha'lar onu açınca yok olmuyor yani.
Açtım abi.
Hmm. E ben de açarım bir şeyler. İyi, iyi, oy.
Susano!
Bunlar hiç ayrı alamet yok. Bak. Kaç tane Uchiha öldürdüm bunlar için biliyor musun? Hı?
Tut. Hadi be.
Aa,
Oyunun yarısından sonra toparladık da. Olmadı baba. Başaramadık. Susano'suz dövüşemedim.
Uchiha'ların Ya zaten Uchiha'ların olayı bu. Yok Susano. Yok ney? Ney onun adı? Yok ney, ney lan onun adı?
Amaterasu.
Aha yok Amaterasu. Kardeşim şunu bir sal.
Bu savaşı eğer Karin'i de getirseydin seni yenmiştim.
Doğru.
Çünkü ben arkadaşlarımı öldürmekten keyif alıyorum. Bu yüzden Karin'in içinden geçen bir Raikiri ile canını alabilirdim.